Gidiyor.
Allah şükür. Sen nasılsın?
İşler nasıl?
İş idare eder ya.
Nasıl gidiyor Türkiye'de durumlar?
İyi.
Bizim Ankara çeşitli iş ilanı diyor ki bu yabancılar bize iş bırakmadılar.
Yaramaz bir şey yok. Sıkıntı yok.
Ama senin işin tabii ayrı. Sen sen yaptığın işi ya sen kendi ülkene getirdiğin güzel o şey hediyeleri veriyorsun. Ve Ankara'da çok seviliyorsun değil mi?
Aynen. Zaten Ankaralıyım. Ankara bebesi.
Sen nerelisin?
Ankaralıyım.
Ankara, Ankara bebesisin he?
Evet.
Oldu canım. O zaman ne yapalım? Bizi izlemeye devam edin.
Tabii tabii.
Ne?
Herkes izleyeceksin.
Herkes izleyecek. Tamam. Bu bunun amacı ne? Beyefendi, şş, how are you? Nasılsın?
Yeah, I'm good. How are you?
Sen nerelisin sen? Harranlısın.
I, I don't know what you said.
<laughs>
Sen nerelisin?
I don't know.
Nerelidir?
Yeah,
Değilim diyor. Değilim diyor.
E, bili, te, Türkçe konuşsana, Türkçe konuş.
I don't know. I don't know Turkey.
He, sen nerelisin tam?
Anlamıyorum seni diyor.
Bili, bilmez bilmiyor.
I don't know Turkey. I know e- only English.
Bili bili. Türkçe niye konuşmuyor?
Çorum.
Nerelisin sen lo? Sen Çorumlusun.
I know only English.
<laughs> Sen nerelisin canım benim?
Böyle deme ya.
Neresi? Bilmiyor, biliyor ben konuşmuyorum lo. Şaka yapıyorum.
Fransızca biliyor.
Fransızca, French.
Evet.
Nerelisiniz siz?
Senegal.
Bazıdır Kürtçe bile biliyor. Çay başı.
Aa, Senegal filan da
Başı.
Ama ne kadar
Cezayir'e kaybetti.
Aynen.
ama ne kadar güzel Türkçe
Çavay.
Başı.
konuşuyor.
Başı.
Başı başı.
Spas.
Allah.
Emmi son ne diyorsun fiyat?
Sen niye konuşmuyorsun?
I don't know Turkey. I know only English.
Ne konuşmuyorsun İngiliz?
Yeah, my friend, I know only English. I don't know Turkey.
Emmi de Siverek.
I love you Türkiye, okay.
I love you.
Emmi son ne diyorsun fiyat buna?
Fiyatta biz amacımız ne? Sen amacın ne? Dur abi benim. <laughs> Biz bile